Geldim. Siz nereden biliyorsunuz burada kahve içtiğimi?
Arabada.
Ha!
<laughs> Plakayı değiştirin Gülben Hanım.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Nasılsınız Gülben Hanım?
İyiyim, siz?
Biz de iyi, çok teşekkürler.
Ne yapacağız? Kapanmalar, yasaklar.
Tam kapanma geliyor diye duyduk. Bilmiyorum, belki sizin haberiniz var.
Yani azalacaksa gerçekten gelsin. Bizim hayatta ve evde en büyük telaşımız Mayıs'ın ilk haftası sınavlar. Olacak mı? Olmayacak mı? Ona göre Bodrum'a erken gideceğiz. İşle ilgili zaten işte bilmiyoruz.
Bir hazırlık yaptınız o zaman onun için.
Böyle milletin bakarı çıkınca böyle bakıyoruz sınavlarla ilgili ne dedi diye. Onu bekliyoruz.
Gülben Hanım, ya işleri artık dijitale taşıdınız. Bitcoin falan kovalıyorsunuz. <laughs>
Sorma sorma. Ethereum'cu olacağım.
Nasıl gidiyor yatırımlar peki?
Hiç iyi gitmiyor hiç.
Bir tepe takla oldu sizde durumlar nasıl?
Sorma sorma, ben de öyle oldum. Hiç iyiydi.
Ama Cüneyt Bey'in yazdığı bayağı sözü de bu arada satışa çıkarmıştınız.
Sana satacağım sözü. <laughs>
Ya bilmiyorum ama yani kim kullanırsa fayda sağlıyor. Bize de iyi gelirse.
Bence de. Bence de arkadaşlar.
Geçtiğimiz haftada İbrahim Bey'i ziyarete gittiniz. Onun da yeni şarkısı çıktı. Dinlediniz mi?
Çok güzel
Nasıl buldunuz?
Bir şey daha soracağım.
dinledim. Bugün de hatta paylaşacağım. Onunla evde olmak, sohbet etmek, kahvaltı etmek çok güzeldi. Öpüyorum sizi, bir yere yetişmem lazım.
Son bir şey soracağım Gülben Hanım.
Sor.
Siz 3 tane çocuk yetiştirdiniz.
Çok şükür.
Demet Hanım'ın bir mevzusu var. Hira'nın TikTok'ta çocuğun işte. Siz böyle şeyler yaşadınız mı hiç? Ya da nasıl mukayyet olmak?
Yaşamadık ama yaşamayacağız anlamına gelmez. Bilmiyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Sosyal medyadan çocuklarımızı korumak için hepimiz öne.
Var mı hesapları, TikTok hesapları? Kullanıyor mu çocuklarınız?
Vallahi var galiba, gizli gizli benden yapıyor olabilir.
Kredi kartınız ekstra silinen sonu.
Yok, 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 yok.
Gizli mi kullanıyorlar dediniz?
Görüşmek üzere. Aynen, aynen. Yani çekinerek.
Eyvah.
Hadi bay bay.
<laughs> Bay bay, görüşürüz.